İyi akşamlar efendim. Rezervasyonunuz var mıydı acaba?
Olmaz mı koçum? Cengiz Yıldız diye bak hemen çıkar.
Buyurun efendim, şu masaya alayım sizi. Beyefendiye yardımcı olalım.
Allah'ım hep yapmak istemiştim ya. Filmlerdeki gibiyiz ulan.
Ay Cengiz çok güzel. Burada bulaşıkları yıkamak zorunda kalmayalım.
Ya şöyle az biraz romantik ol. Biraz ambiyansı kokla. Buyurun. Koçum bunlara hiç gerek yok. Sen ne var ne yok hemen bir masaya donatıyorsun. Ortaya da karışık bir şeyler yapıyorsun. Bir de bize bir büyük söylersen bizim için mis.
Yalnız bizim öyle ortaya karışık diye bir menümüz yok. Ama eğer isterseniz menüden seçim yapabilirsiniz.
Bak koçum. Şimdi burada başlatma menünden, tamam mı? Ben ne istiyorsam onu getireceksin. Parasıyla değil mi oğlum? Hadi yaylan. Tadımızı kaçırma akşam akşam. Peki. Al şunları da. Allah Allah. Ah be Şule. Ulan şu hayatta bir gün yüzü görmemişiz be biz. Hep bir acı, hep bir keder. Ama artık bitti kızım. Çok mutlu olacağız.
Değil mi Cengiz? Olacağız değil mi?
Olmaz mıyız ya? Ama tabii hayatta insanın kafası rahat olacak. Şikayeti geri çekmedin değil mi?
Bunu konuşmak istemiyorum ben. Gerçekten çeker giderim.
Tamam hemen atarlanma. Dur. <clears throat> Şule. Asıl bak ben sana ne diyeceğim. Hani biz şimdi buradan böyle çekip gideceğiz ya. Diyorum ki şey yapalım.
Ne?
Hani böyle insanlar aynı evde yaşarlar. Acaba diyorum biz.
Ne yapalım biz?
Ya işte evlenelim mi be kızım? Ha?
Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel. Biraz evvel öyle demiyordunuz Şule Hanım. E ver artık bana, evet mi hayır mı bir şey de.
Evet, evet tabii ki evet.
Ver ver, gel takayım. Bak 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 nasıl da yakışırmış.
Çok güzel.
Çok mutluyum be Şule. Vallahi. Ama tabii şu başımızdaki belalar yok mu? Mutluluğumuza gölge düşürecek diye nasıl korkuyorum bir bilsen.
Niye Cengiz'in?
Niyesi mi var be gülüm? Polisiydi, mahkemesiydi. Mapusa düşmek falan filan. Bizim ömrümüz böyle mi geçecek ya?
Bilmiyorum Cengiz. Bilmiyorum, sinir oluyorum o Zeynep karısına biliyorsun.
Şule, sen bu çocuğu atmadın mı? Hı? Sen bunu unuttun mu yani?
Ben onun annesiyim Cengiz. Atarım atmam. Ama benden önce onu çöp torbasına koyan biri var. İstersen onu konuşalım. Bence onu konuşalım şu anda.
Tamam ya, tadımızı kaçırmayalım. Hı? Yarın konuşuruz.
Çok güzel.
Hadi ben Beyla'ya gideyim. Gelirim.
Alo.
Ha, Cahide Hanım. Vallahi ben daha ikna edemedim Şule'yi, onu bir haber vereyim dedim. Artık sabaha tekrar deneyeceğim, halledeceğim ben.
Peki tamam. Bir haber bekliyorum ben.